Burada tabii Rıdvan Bey'in bu demokratikleşme meselesinde aynı düşünüyorum. Milli bir mutabakatla artık bu askerin müdahalesi olmamalı. Her meselenin içinde, şimdi bu 28 Şubat alıyorsunuz. Esasında meselenin üstüne yürüyen asker tankıyla. Yani bu, bırak onu, daha yeni Genelkurmay Başkanı'nın devir tesliminde Başbakan karşısında otururken Cumhuriyet kuruldu kuralı irtica bu kadar şey için, rejim için tehlikeli duruma gelmedi diyor. Bunu kimin için söylüyor?
Buyurun.
Bunu mevcut parti için söylüyor. Başbakan için söylüyor. Neden? Bunlar Erbakan'ın şeyinden gelen bu tarzda. Şimdi bunlar artık olmamalı. Asker bunların üzerinde durmamalı. Bu biz 1000 seneden beri bir devletiz. 1000 sene. Biz Müslümanız aynı zamanda ağırlıklı. Osmanlı cihana hükmetmiş. İnsanlığa adaleti, medeniyeti getirmiş. Şimdi böyle bir devletiz biz. Dolayısıyla elbette biz çok dinliyiz, çok mezhepliyiz, çok ırklıyız, çok renkliyiz. Ve Osmanlı da bunu başarmış. Gayrimüslimini her şeyini insanca, adaletle hükmetmiş. Şimdi biz bunun devamıyız. Biz 100 senelik, 80 senelik bir devlet değiliz. O zaman burada bu şeyde Cumhuriyet'ten bu yana din her zaman birinci tehlike olarak görülmüş. Din ve dindar. Yanlışlık burada oluyor.
Din mi görülmüştür? Yoksa
İrtica dediği şey, bakın kimse kimseyi aldatmasın. İrtica geriye dönüş manasındadır. Tamam mı? Mürteci dediği zaman o dindardır. İrtica dediği dine dönüş sahibidir. Bu halbuki bizim memleketimizde başka İran gibi şu bu gibi öyle ihtilal olmaz. Bizim ne tarikatçımız ne dindarımız böyle bir şeye tenezzül etmez, yapmaz. Geleneğimizde yok bizim. Ama inancı bu. Tarikatlar 1000 seneden beri var.
Mehmet Bey siz
Ben şunu anlatmak istiyorum. Yani şimdi burada 12 Mart 28 Şubat meselesine gelince zaten 10 sene devreye geçmişti 28 Şubat meselesi. Çünkü bizde gelenek bu. 27 Mayıs'ta hepiniz biliyorsunuz. Makinelerde, et makinelerinde talebeler kıyıldı. Öyle miydi? Değildi ki.
Dendi tabii.
Dendi yani bunlar. Ama bunun için tahrik etti.
Kılıf hazırlanılıyor minare çalınacaksa.
Şimdi böyle bunu birileri derin devlet diyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Demirel derin devletin ismini koydu. Derin devlet ordudur dedi.
Ne zaman koydu?
Kaç sefer? İki seferdir açıklıyor onu, söylüyor. Sordular derin devlet nedir? Ordudur. Çünkü müdahale ediyor. Neden? Demokrasiye müdahale. Milli irade varsa, hakimiyet bila kaydı şart milletindir diye meclisin alnının çatısında yazıyorsa o zaman her mesele demokratik meselenin içinde çözülmesi lazımdır.
Peki Mehmet Bey, siz